Evet, Güney Afrika'dan Xbox X Series Halo Infinite Edition Master Chief. Evet, açalım. Açıyoruz. Ha, altta da varmış. Onu da açalım. Evet. Hop. Vay. Arkada da bir Master Chief'in resmi var. Çok güzel. Burayı da açalım. Açabilirsek tabii. Nereden açılıyor? Buradan. Vallahi uykusuzluktan IQ seviyesi düşmüş biraz, kusura bakmayın. Gemideyiz. Şurada da varmış bir tane. Kutu böyle önden açılıyor galiba. Aynen. Şu yanları açmayacaktık ya, hata ettik. Neyse. Hop. Ve işte burada kodumuz var. Ne güzel. Ben de CD'si Blu-ray diski çıkar oynarım diyordum. Kod çıktı. Evet. Kutu yalnız çok afilliymiş harbiden. İlk buna bakalım. Neymiş? <clears throat> Burada logosu var. Ben hiç Halo oynamadım. Bilmiyorum. Aslında kararsızdım ben. PlayStation 5 mi alsam, Xbox mı alsam diye. Ama PlayStation 5 stoklarda yoktu. Bir de hiç Xbox'ım olmamıştı. Onu da bir denemek istiyordum. Zaten bu Game Pass oyunlar falan da fiyatlar da daha uygun. Bence iyi oldu.
Burada kolumuz var. Kolda Master Chief'in işte zırhını özel oyun için. Arkasında 20. sene yazıyor. Hiç oynamadım Halo. Bakalım göreceğiz. Yalnız kol çok güzel ya. Zaten PlayStation'ın en kötü şey şu analog şurada aşağıda olması. Yani böyle çok daha rahat. Ele oturması da güzel. Tabii elimiz PlayStation'a alışmış. Şöyle onda biraz daha açık, bu daha yakın. Daha rahat bence böyle. Ama şu alttaki şeyi çok güzelmiş. Kaplaması. Yani elinden kaymayacak, eline oturuyor alet. D-pad'i değişik. Şu kenar çaprazlarda da var. Hani çapraz yönlere basabiliyorsunuz D-pad'i. İçinden tabii pil çıkıyor. Enteresan. Pilli ya alet, kol. İlginç. Burada ne var? Burada da kablolar. HDMI. Değişik. Bu HDMI kablosu da Ultra High Speed HDMI'miş. Ben bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Power cable. Sonra ana makineye geçelim. Yalnız köpüğü harbi çok kaliteli. Güzel köpük koymuşlar. Hop. Şu kutuyu kenara koyayım. Bu da konsolun kutusu. Bunun da dışında gene resimler var. Şuradan açılıyor galiba. Evet. UNSC. Burada da gene afilli bir plastik kap koymuşlar. İşte aletimiz. Ha, bunun ben normalde gördüm tepesi kül tablası gibiydi. Bunu böyle şey yapmışlar.
Arkasında da yazılar var. Çıkıyor mu? Hello from şey yazıyor ama okuyamadım. Hello from Seattle yazıyor, evet. Yok, çıkmıyormuş. İşte alet burada. Şuradan tuşu var. Şunun, evet, şu beyaz noktaları çok güzel. USB'ler. Yakından gösterelim. Evet. Yine Master Chief'in zırhı. Aynen. Burada ters koymuşum galiba. Evet, ters. <laughs> Tabii şu alt standı. Şurada da gene Master Chief'in şeysi. Hop. Evet, işte kül tablası. Baya güzel. Hep böyle bir bilmem ne edition'ı bir konsolun olsun isterdim. Oldu sonunda. Şuralar kabartmalı. Bakınca elinize geliyor boyalar. Şu beyaz noktalar çok güzel olmuş. Basketbol ayakkabılarında da oluyor. Benim hayal ettiğimden küçükmüş. Ben daha büyük diye düşünüyordum. Fotoğraflarda öyle çıkıyordu. Yani bayağı iyiymiş. Ama iyi taşımak, taşırken iyi taşımak lazım. Hassas gibi geldi bana. Bu kadar. Teşekkürler.